Hangi internet fenomeni senin ruh ikizin? Allah aşkına Enes Batur çıkar mı? Enes Batur çıkar mı? Lütfen. Lütfen Allah aşkına. Senin hangi özelliğine hayran olalım? Chat siz konuşur musunuz? Ruhani güçlerime yani bir besmele çekerim ortalığın amına koyarım, ondan bahsediyor. Tecrübeme. Sadakatim olabilir, bak nerelerden teklif aldım. Biliyorsunuz hiçbir yere gitmedim. Sadakat olabilir. Tecrübeme, evet, cesaretime, güzel sesime bu olmaz. Güzel kafama bu olmaz. Sabrıma, aktivist yanıma. Bizim chat aktivistin ne demek olduğunu çok bilmez. O yüzden ben de bilmiyorum çünkü. Hayata bakış açıma, parlak zekama, çalışkanlığıma, liderliğime. Chat benim sadakat sanki bir tık öne çıkmıyor mu? Bir çıtırdan böyle. Allah çarpsın. Yalan söyleme. Sadakat, tecrübe. Orospu çocukluğu yok oğlum şıklarda. Olsaydım ben basacaktım. Yok hayır, sadakat var. Sadakat diyoruz abi. Zekama mı? Yemin et yalan söyleme amına koyarım. Tamam zeka diyorum o zaman. Parlak zeka mı? Tamam. Sadakatla parlak sadakat olsun o zaman. Enes Batur çıkartalım kendimizi. Hangi internet sitesi tam sen... Aga.
Gözler yaşlı mı?
Aga.
Zamanda Mecnun olmak zor gönül. Çöl bulursun ama Leyla bulamazsın. Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin? Vay delikanlı gönlüm vay, sen bu kurşunu yine mi yedin? Hani aşk bize gurbetti, yine mi sevdin?
Tamam lan yeter, ajitasyon yapmayın amına koyayım. İnternette yarıldığın bir şeyi arkadaşına gönderirken hangi gülüşü kullanırdın? 6 numaralı orospu çocuğu gülüşüm var. Bu. Kesinlikle bu. Random Ataberk diyebilirsiniz. Bir obje seç.
Adam, adam.
Bisiklet, webcam, gül. Bu ne amına koyayım? Her cuma kanayan gülün üzerine yazılmış cuma mesajı gibi Facebookçular bunu seçer. Faraj, mikrofon, sustalı, kalem, pervane, şarap. Abi webcam diyelim mi? Yayıncı olduğum için, bir streamer olduğum için. Kesinlikle bir webcam'den patlatalım. Cuma geceleri genelde ne yaparsın? Ağlayarak 31. Yok namaz abi. Cuma gündüz namaz kılıyoruz. Evde tek başıma içerim, erken yatarım, iş var. Kahveye giderim, arkadaşlar ders çalışırım, gece kulübüne giderim.
Namaz. Namaz.
Oğlum yayın yok amına koyayım.
Ama bizim yayın ortamı da bir kahvehaneye anımsattığı için kahveye giderim. Ya da arkadaşlarımla takılırım. Benim en yakın arkadaşım siz değil misiniz?
Ya aga be.
Ça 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 amına koyayım.
Ekibe söyledin değil mi onu?
Ay sikeyim ekibi. Çete söyledim.
Ha.
Falan.
Bir komedyen seç. Abi kesinlikle Cem Yılmaz. Kesinlikle Cem Yılmaz. Hangi insan türü senin sinirlerini tepene daha çok çıkar? TikTokçular. Kalpsizler.
Adam, adam.
Güçsüzü ezen insanlar, ergenler, aptal insanlar, düşüncesiz insanlar, sorumsuz insanlar, ateistler, hayvan sevmeyen insanlar, benimle dalga geçen insanlar, aptal insanlar. Kesinlikle.
Ergen.
Aptal insanlar. Efsane bir kep seç. Gülmedim. Çok caiz inşallah. Anan. Sis atma uç. Kesinlikle sis atma uç.
Hoş.
Son soru. Kışın dışarıdasın ve önündeki adam kaydı düştü. <laughs> Altıma sıçarım. Şimdi bu bile komik yani amına koyayım. Gülerim, dalga geçerim kesinlikle. Ya bu belediye yürürken önüne baksana yardım ederim, videosunu çekerim, düşeni gülerim, dalga geçerim. Kenan Komutan! Ne? Fatih öldü mü? Fatih'ten kalan yaram şarabına ben bir koydum. Yer misin yemez misin? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Güzel.
<chuckles>